Site Genel Kurul toplantı tebligatı nasıl yapılmalıdır?
Sitelerde genel kurul toplantılarında kat maliklerine yapılacak davetler tebligat kanununa göre yapılmalıdır.
Bu konuda biraz daha ayrıntı verebilir misiniz?
Öncelikle davetlerin kat maliklerine gönderildiğini belirtmeliyim. Kat maliki yönetime yazılı olarak yazışma adresini bildirmişse, tebligatlar kat malikinin yönetime bildirdiği adrese gönderilir. Kat maliki yazılı olarak bir adres beyanında bulunmamışsa, sitedeki adresine taahhütlü mektup ile gönderilir.
Kat maliki o adreste ikamet etmiyorsa ve sitede kiracısı varsa nasıl olacak?
Kira sözleşmesi genel maddelerine göre kiracılar kat malikine tebliğ edilen hususları, kiralayana haber vermek zorundadır. Bu sebeple kat maliki o adreste oturmuyor ve kiracısı varsa tebligat kat maliki adına kiracısına tebliğ edilebilir. Kiracısı da tebligatı kat malikine iletmekle sorumludur.
Peki malik başka adreste ikamet ediyorsa ve bağımsız bölümde kiracı da yoksa ne olacak?
Kat malikinin daha önce yazılı olarak bildirdiği bir adres yoksa, bağımsız bölümde kiracı da bulunmuyor ise site panosuna davet mektubu herkesin göreceği şekilde asılır. Kat malikinin sitedeki adresine taahhütlü olacak şekilde davet mektubu yine de gönderilir. İleride oluşabilecek şikayet durumunda, yönetici davet mektubunu gönderdiğini ispat etmek için posta barkoduna ihtiyaç duyacaktır.
Davet çağrıları sadece taahhütlü mektup ile mi gönderilebilir?
Hayır, böyle bir zorunluluğu yoktur. Davet çağrısı imza karşılığında kat malikine veya kiracıya tebliğ edilebilir. Hatta özel kargo firması ile de gönderilebilir. Bu konuda dikkat edilmesi gereken toplantıdan en az on beş gün önce tebliğ edilmiş olması ve tebliğ edildiğinin ispatlanabilir olması gerekmekte.
Bir güzel sohbetin daha sonuna geldik. Vermiş olduğunuz ayrıntılı bilgiler için teşekkür ederiz.
Yönetime dair öğrenmek istediğiniz tüm bilgiler için Üçgen Yönetim YouTube kanalını takip edebilirsiniz.